Gördüğüm kadarıyla mesela Şii dünyasında iki büyük medrese var. Bir tanesi Irak'ın Necef kenti, biri de İran'ın Kum kenti. Burada da Ali Hamaney var ve işte çevresindekiler var, ekibi var. Normalde İran'a baktığımız zaman devlet geleneğinde en yüksek makam dini liderlik değil mi? Yanılmıyorum.
Evet, evet, doğru, doğru.
Peki orada sistem nasıl işliyor biraz anlatır mısınız?
Yani orada en üst noktada dini lider var. Bazı bakanlıklar ve yürütmenin bazı üyeleri dini rehbere bağlı. Bunun yanında altta bir reis cumhur var. Bizdeki başbakan ve cumhurbaşkanına tekabül ediyor. Bir nevi başkanlık sistemi gibi. Bakanlıkların çok büyük bir kısmı ona bağlı. Bir başbakan var ama aşağı yukarı sembolik, çok büyük bir yetkisi yok. Kritik bakanlıklar, kurumlar, ordu hepsi dini rehbere bağlı.
Hı hı.
Tabii ki bunun yanında meclis var. Bu meclisin yanında bir de Meclisi Kubregan denilen ayrıca bir danışma istişare meclisi var.
Şimdi Ahmedinejad'ı düşünelim. Mesela Ahmedinejad bir karar alacağı zaman Cumhurbaşkanı olarak orada dini liderle aralarındaki paslaşma nasıl oluyor?
Evet, Reis-i Cumhur. Evet. Şimdi aslında normal yürütme Reis-i Cumhur'a bağlı. Yani bakanlıkların çok önemli bir kısmı ama kritik bakanlıklar, mesela ordu, istihbarat, İçişleri Bakanlığı, radyo, televizyon, bu tür kritik bakanlıklar doğrudan rehbere, dini lidere bağlı.
Pekala. Bu bahsettiğiniz sistem devrimle birlikte gelen mi yoksa zaman içinde tabii bir takım değişikliklere uğrayarak herhalde hukuki karşılığını bulmuştur.
Devrimle birlikte geldi ama tabii ki zaman içerisinde de ufak değişiklikler oldu.
Hı hı. Burada arkadaşlarım şimdi bir konuşmasını veriyorlar. Bu da ilginç bir konuşmadır. Sesini biraz evet açarsanız memnun olurum.
بعد میگه مشهور شد که قتل الحسین. Cənnatədən eşitdi Peyğəmbər gərami, nə'leynisiz, əbasız. Ay batdı, subh açıldı, Zeynəb nəvaya gəldi. Zəhra dedi Hüseyn var. Aləm sedaya gəldi. بعد میگه مشهور شد که قتل الحسین. Cənnatədən eşitdi.
Çok farklı bir Türkçe aslında kullandığı Türkçe.
Evet.
Öyle değil mi? Mesela böyle bir, bu nasıl bir meclis, yani nasıl bir ortamdalar ve hani niye Türkçeyi kullanıyor?
Azeri Türkçesi.
Sohbet meclisi ve belli ki orada bulunanların tamamına yakın Türkçe biliyor. Aslında bu tür meclislerde genellikle Farsça kullanılıyor. Farsça çünkü herkesin anladığı dil. Ama eğer herkesin bildiği bir ortamsa Türkçe bir şiir de okunabiliyor. Zannediyorum ki burada okuduğu da bir şiir olsa gerek.
Ha öyle mi?
Tahmin ediyorum ki.
Peki.
Ya çok anlamlı bir kıssa, ya çok anlamlı bir hikaye ya da ilginç bir şiir.
Hazreti Hüseyin'in vefatı.
Hı hı.
Evet, evet.
Şimdi o zaman hem seyirci sorularına gidelim. Oradan bir takım toparlamalar yapalım. Aynı zamanda da anlaşılır bir vaziyete daha da gelecektir. Şimdi dini liderlerinin, dedim ya iki özellikle medrese söz konusu, Necef ve Kum kenti ile ilgili olarak. Şimdi bu inançta bir Mehdi'yi bekleyenler, Mehdi'ye vekalet edenler var. Bir de tabii kendi aralarında bir siyasi ayrım yaşıyorlar. Onun İran cephesindekini bize anlatır mısınız?
Yani şeyi anlatayım aslında daha doğrusu. Yani Mehdi düşüncesinin temelinden aslında almak lazım bunu.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi velayeti fakih kavramı özellikle Hümeyni ile, Ayetullah Humeyni ile ortaya çıkan bir kavram. Yani vekil imam, Mehdi Muntazar'ı bekleyen, Mehdi Muntazar geldiğinde görevi teslim edecek bir vekile ihtiyaç var, bir rehbere ihtiyaç var. Dolayısıyla böyle bir kurum ihdas ediliyor. Aslında devrimi gerçekleştiren ve şu an hala devam ettirmesini sağlayan temel aslında mihenk taşı velayet-i fekih kavramı. Ama daha öncesi dönemlerde yani işte Mehdi Muntazar düşüncesi söz konusu olduğunda aslında bu biraz da yine kadim İran'la alakalı bir kavram ki Mecusilikte zaten beklenen bir kurtarıcı düşüncesi söz konusudur. Yani <clears throat> Zerdüşt kendisinden sonra 3 tane oğlunun tekrardan yeryüzüne geleceğini ve 3 defa da insanları kurtaracağını, son oğlunun isminin de Saoşyant olduğunu söyler. Dolayısıyla aslında kadim İran'da teolojinin adı belki değişiyor ama bu düşünce devam ediyor. Yani Mehdi düşüncesi, bir kurtarıcının geleceği. Tabii onunla ilgili farklı anlatımlar, farklı sembolizmler söz konusu olabilir. İşte Mehdi Muntazar'ın işte efendim atının bekletilmesi, işte hangi kapıdan geleceğiyle ilgili oranın bakımının sağlanması gibi.
Hı.
Ama Mecusi geleneğinde her 3000 yılda bir bir kurtarıcı gelecek ve dolayısıyla bu dönemin son kurtarıcısı da yine Mecusi geleneğine göre Saoşyant olarak birisi gelecek ve kötülüğü ortadan kaldıracak ve iyiliği hakim, yani <clears throat> üstün kılacak iyiliği.
Biz Suriye programında da Şam'da hangi camiden geleceğinin düşünüldüğü, işte hatta siz beyaz at dediniz.
Evet, Ümeyye Camisi'nde Beyaz Minare'den.
Çok 40 sene öncesine kadar hala orada bir hayvanın bekletildiğini söyleyebiliriz ama artık beklemiyor tabii.
Hı hı. Evet. Tabii tabii.
Devrimin dinamikleri elbette tek değil ama Mehdilik inancı, o Mehdi'yi bekliyorlar, Mehdi'nin vekili olduklarını söylüyorlar. Bize anlatır mısınız? Nedir devrimin yolunu açan, işte devrimin dinamiklerinden biri olarak gösterilen bu Mehdi inancında Ne oldu da o analiz edildi ve harekete geçildi?
Aslında İran devrimi iç içe girmiş çok karmaşık ve uzun bir süreç. Kaçar Hanedanı 1924 yılında yıkılıyor. Yerine Rıza Şah Pehlevi kendi hakimiyetini ilan ediyor, şahlığını ilan ediyor. Pek çok reform yapıyor. Batı sistemindeki düşünce sistemini kabul ediyor. Eğitim sistemini ve kültürü batıya doğru çeviriyor. Ve 1902. Dünya Savaşı sırasında Hitler'e yakın, Almanya'ya yakın bir siyaset takip ettiği için de İngilizler ve Ruslar tarafından tahttan indiriliyor. Bu çok önemli bir gelişme. Yerine oğlu Muhammed Rıza Şah tahta çıkarılıyor. Şah aslında yetersiz ve basiretsiz bir siyaset takip ediyor. Hayalperest bir insan. Toplumda özellikle Amerika'nın gücünün İran'da artması, İngilizlerin gücünün, nüfuzunun İran'da artması tepki yaratıyor. Sol gruplar, sol akımlar güçleniyor. Şah bu tepkileri yeterince anlayamıyor. Özellikle ekonomik sistemde çarpıklıklar var. Sınıflar arasında uçurumlar giderek büyüyor. Gelirden istifade eden küçük bir elit yükseliyor ama geniş kitleler, kalabalık kitleler fakirleşiyor. Tabii Şah hayal alemlerinde olduğu için bunları göremiyor. Gösteriler büyüyor, protestolar büyüyor ama Şah büyük kutlama törenleriyle yani hayal aleminde yaşıyor. Hatta öyle ki
Şu hanım da eşi.
1971 yılında takvimi değiştiriyor. 2535. Yıl diye. Yani İran Şahenşahlığı'nın kuruluşunun 2535. yılını ilan ediyor.
Evet.
Yani takvimi buna göre değiştiriyor. İşte kendilerini Perslerin temsilcisi olarak ilan ediyor.
Yani hanedanın ismi Pehlevi Hanedanı ki Sasanilere ve daha yani geçmişe, İslam öncesi döneme sürekli vurgu yapılıyor.
Hanedanı.
En basitinden mesela Şehbanu'dur. Kendisi de Şehinşah'tır. Yani dolayısıyla aslında kadim bir etimolojiyi kullanıyor. İslam öncesi dönemdeki Krallar Kralı kavramını kullanıyor. Sasanilere ait olan, Pers İmparatorluğu'na ait olan kavramları kullanıyor ve o döneme ait işte biraz önce de bahsettiğimiz o bütün kutsal metinleri tıpkı basımlarını yaptırıyor. Yani İslam öncesi dönemi aslında özellikle çalıştırıyor. Ama tabii hocamın dediği gibi toplumda ne oluyor, ne bitiyor pek onun umurunda olmadığı için bu devrim biraz da o şekilde ortaya çıkıyor.
Hı hı. Persepolis'i ararken o sizin söylediğiniz işte Pers İmparatorluğu'nun efsanevi başkenti. Bununla ilgili olarak da 1971'de Pehlevi'nin emri üzerine sizin işaret ettiğiniz hani şatafatlı günler ya, şöyle bir vurgu var.
Evet. İşte şurası bakın.
Pers İmparatorluğu'nun kuruluşunun 2500 küsürüncü yılı işte neyse
35. Evet.
Hı hı.
bu kutlamalar yapılıyor. Akıl almaz bütçeler, eski günlerin şatafatına uygun dünyanın dört bir yanından kralları çağırmış ve anıt mezar önünde 20. yüzyılın en görkemli açılışını yapıyor Büyük Kırıs'ın ve dünyanın en uzun yemeği olarak Rekorlar kitabına dahi bu geçmiş.
Aynı zamanda Pers ordusunun dönemsel kıyafetleri içinde resmi geçitler yapılıyor. Tarih adeta canlandırılmak isteniyor ama tabii halk, sefalet içinde olan halk o günler ne oluyor diyor. Bunun hesabını sormak istiyor. Bu tabii pek anlaşılamıyor. Netice itibariyle ülkesinden de zaten uzakta ölüyor.
Çok büyük lüks hayatı yaşayan çok dar elit bir kitle var. Ve Amerika'nın gücü giderek artıyor İran üzerinde. Bu büyük bir tepki yaratıyor. Şah maalesef bunları göremiyor. Yani İran nereye gittiğini göremiyor. Biraz önce bahsettiğimiz törenlerde işte Pers kıyafetleri giymiş 30 bin asker geçit töreni yapıyor. İnanılmaz paralar harcanıyor. Ve buna tabii ki toplumun farklı kesimlerinden protestolar başlıyor. Farklı gruplar var. Sol gruplardan İslamcı gruplara kadar. Bunlar tabii ki Şah'ı devirmek için bir araya geliyorlar. Bu protestolarda dikkat çekici bir şey var. Tabii Şah büyük bir hata yapıyor ve bunu güçle bastırmaya çalışıyor. Kan dökülüyor. Şii inancında İran'da insanların ölüm dönemleri, yani bir hafta sonra, 40 gün sonra tekrar tekrar taziye şeklinde anılır. Yani insanlar ölen kişileri anmak için tekrar toplanıyor. Tekrar sokaklara dökülüyor. Yine kan dökülüyor. Bu yeni dökülen kan, oradaki kanı taziye için tekrar toplanıyorlar. Dolayısıyla giderek büyüyor o protestolar. Şah bunları bastırmakta yetersiz kalıyor. Öyle ki yurt dışına çıkışından birkaç kısa bir süre önce yaptığı bir konuşma var. Herkese yani bir araba vermeyi, ev vermeyi vaat ediyor ama çok geç. Yani artık olan olmuştur. Olayları dizginlemeye yetmiyor. Böylelikle İran devrimi 1979 yılında vuku buluyor.
Aslında devrimin de idamları var.
Tabii ki, tabii ki. Her devrim gibi İran devrimi de bir halk hareketi ve çok kanlı bir devrim.
Peki bu kanlı devrime halkın tepkisi, yani kanlı oluşu ve işte yanında idamları da birlikte getirmesinin sıkıntısı olmuyor mu ülkede?
Tabii ki ama aslında
Hani sanki öyle bir başkaldır, hani ne oluyor diye sorulmuyormuş gibi geldi benim okuduğum metinlerde, okuduğum yorumlarda.
pek çok şey iç içe girmiş durumda. Yani o gösteriler başladığı zaman güce başvuruluyor ve o kadar çok kan akıyor ki yani istihbarat, polis, ordu ve işkence yapılıyor, insanlar öldürülüyor ve neticede devrim birilerinden hesap soruyor. Yani eğer sistem allak bullak oluyorsa, yeni bir sistem geliyorsa kendilerine yapılan işlerin hesabını soruyor. Yani Fransız devrimi gibi, dünyadaki büyük halk, işte Bolşevik devrimi gibi İran devrimi de kanlı bir devrimdir. Ve önceki sistemden hesap sormuştur.
Merak ettiğim hususlardan bir tanesi de, şimdi az önce dediniz ya sol gruplarla dini gruplar bir arada hareket ettiler diye. Ama sonra sol gruplar devre dışı mı kalıyor?
Tabii aslında devrimlerin genel yapısı ya da evet hikayesi böyledir.
Kaderi.
Yani mevcut gücü ortadan kaldırmak için bütün muhalifler bir araya gelir. Bu şekilde ancak başarıya ulaşabileceklerini bilirler ama başardıktan sonra o iktidar sadece birine kalır. Yani İran devriminde de İslami gruplara kalmıştır iktidar.